Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda CapCut ile hızlı bir şekilde nasıl video içeriği yapabiliriz arkadaşlar. YouTube, Instagram, Facebook kullanan arkadaşlarımız için CapCut uygulaması ile basit bir şekilde videolarınızı efekt verebilirsiniz arkadaşlar. Yazılar yazabilirsiniz. Bunları size gösteriyorum arkadaşlar. Öncelikle CapCut'ımızı bir inceleyelim. Yüklü olmuş olduğum CapCut'ı açıyorum arkadaşlar. Burada görüyorsunuz CapCut'ı. Siz de PC üzerinden CapCut'ı Google'a yazarak indirebilirsiniz arkadaşlar. İndirdiğiniz varsayıyorum. Ve şu an görüyorsunuz bu videolarımı hep CapCut ile yaptım arkadaşlar. Şöyle tıkladığımda direkt projemi açıyorum. Projemde görüyorsunuz arka planda bir fotoğrafımız var. Burada görüyorsunuz arkadaşlar fotoğrafımızı. Bunu tabii ki fotoğraflarımızı kullanmamız için teklifsiz sitelerden indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu site genellikle ben şu siteyi kullanıyorum. Size de buradan göstereyim arkadaşlar. Google'a gelelim. Burada pixels.com.tr. Buradan arkadaşlar fotoğraf, video içerikleri yükleyebilirsiniz. Evet, videomuza geri dönelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fotoğrafımızı buraya içeriye attık. Herhangi bir fotoğrafınızı böyle atarak başlayabilirsiniz. Müzik atabilirsiniz. Ve attıktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz projemizde. Ben baştan alayım, bunların hepsini sileyim. Size göstermek amacıyla. Evet. Evet, örnek bir fotoğrafımızı attık buraya. Ve arka plana bir tane müziğimizi atıyoruz. Şöyle yerleştirelim. Şuradan da küçültün arkadaşlar rahat çalışmak amacıyla. Bu şekilde de videonuzu, fotoğrafınız çıkması için böyle uzatın. Müzikle aynı şekilde getirin süresini. Ve şöyle açtığımızda direkt görüyorsunuz fotoğrafımız gözüküyor, müzik çalıyor arkadaşlar. Ve sonra buraya herhangi bir yazı ekleyebilirsiniz. Görüyorsunuz default text. Buraya adınızı. Mesela ben buraya abone ol yazayım. Evet, abone ol yazdım. Bunu bu şekilde küçültebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Ve yazdıktan sonra arkadaşlar şöyle yapalım. Küçültelim. Şuraya alalım. Buradan abone ol dedik ve buradan yazı tiplerini seçebilirsiniz. Sarı, kırmızı, herhangi hangi tonda istiyorsanız. Büyüklüğünü, fonunu, sağ sol ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz parlaklığını falan. Sonra yazımız burada çıkacak arkadaşlar, görüyorsunuz. Videomuzu oynattığımızda görüyorsunuz abone ol çıkıyor. Bu şekilde böyle ekleyebilirsiniz. Sonra buradan efekt verebilirsiniz videonuza. Videonuz bu şekilde çıkabilir. Efekt verirsiniz herhangi bir videonuzda. Başlattığımızda görüyorsunuz videomuz efekt alıyor.
Evet. Bu şekilde bu efektlerin herhangi birini beğeniyorsanız buradan efektlerinizi verebilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. İlk çıkışta evet, yuvarlak bir görüyorsunuz. Buradan dediğim gibi bunlar da evet, şöyle atalım. Transition. Bunu incelemedim. Bunu daha sonra inceleyeyim. Filtre. Görüyorsunuz. Filtre ve koyabilirsiniz. Buradan da dediğim gibi bu efektleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan stickerlarımız var. Stickerlarımızda mesela kanalınız açıldığında abone ol ya da bildirim zilini açması için bildirim çubuklara koyabilirsiniz arkadaşlar. Görülmesi için. Evet, görüyorsunuz. Bu şekilde küçültebilirsiniz. İstediğiniz yere koyabilirsiniz sürükleyerek. Follow, subscribe, burada abone ol falan hepsini buradan arkadaşlar koyabilirsiniz. Şöyle atalım. Evet. Bu şekilde arkadaşlar CapCut'ı hızlı ve şekilde kullanabilirsiniz. Çok basit bir uygulama CapCut. Beğeniyorum. Yani bu gördüğünüz stickerları burada kullanabilirsiniz. Size başka gösterebileceğim. Bunların kendine özgü şarkıları var. Burada onları seçebilirsiniz. Ama telif hakkı isteyebilir YouTube için falan arkadaşlar. Bunu dikkat edin. Buradan medya kısmı dediğim gibi dosyalarınızı buraya atıyorsunuz. Ve bu şekilde CapCut'ınızı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Öğrenmek istediğiniz farklı bir şey varsa yorumlar kısmını yazın arkadaşlar. Onun videosunu sizler için çekerim. Benim için bir sıkıntı yok. Başka size ne söyleyebilirim arkadaşlar. Bir de şurada text kısmında buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya bir yazı yazdık. Sesli okunmasını istiyorsak merhaba nasılsınız diyelim mesela. Merhaba nasılsınız? Evet, bunu yazdık ya arkadaşlar. Bunu ses verebiliyoruz. Bunu çok araştıran arkadaşlarımız oluyor. Bunu da sizlere göstereyim. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar buradan text to speech, İngilizcem biraz kötü, kusura bakmayın. Buradan ses seçiyorsunuz okunması için. Mesela merhaba.
Merhaba nasılsınız?
Bak görüyorsunuz, sesini duydunuz. Merhaba nasılsınız? Klasikçe.
Merhaba NASLSNZ.
<laughs> Almanca, değişik dilde farklı şeylerde falan arkadaşlar kullanabiliyorsun.
Merhaba nasılsınız?
Bir şey istemiyorsak böyle okur sadece.
Merhaba nasılsınız?
Buradan hangisini seçeyim? Burada kalın sesi. Bunu seçtik. Ha, kalın erkek sesi. Görüyorsun.
Merhaba, nasılsınız?
Bunu seçtik arkadaşlar. Buradan diyorsunuz Start Reading diyorsunuz ve buraya arkadaşlar videonuzu açtığınızda sesli okuma gelecek.
Merhaba, nasılsınız?
Evet, gördünüz. Diyelim arkadaşlar bu yazıyı burada istemiyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz bu kısma. Yazıyı görüyorsunuz değil mi? Bunu delete edin arkadaşlar. Şimdi sistem kaydettiğince sesi tekrar okuyacak.
Merhaba, nasılsınız?
Evet, görüyorsunuz. Yazı da silindi. Siz de buradan bu şekilde kullanabilirsiniz. Sonra arkadaşlar export kısmına girip videonuzu direkt 4K, 480, 1082K şeklinde direkt çıktısını alabilirsiniz video şeklinde. Export diyoruz ve videomuz başlıyor şu an. İşleniyor arkadaşlar. Bekleyelim. Bu şekilde videonuzu bitirebilirsiniz. Evet. Bekleyelim ve videomuz bitsin. Videonuzu nereye kaydettiyseniz oradan videonuzu bakıp kullanabilirsiniz. Şu an ben de görüyorsunuz burada C, C, D, user, data falan filan. Buraya kayıtlı arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde hızlı bir şekilde CapCut'ı kullanabilirsiniz. Video içerikleri üretebilirsiniz arkadaşlar. Hangi tarzda video üretiyorsanız sizin için güzel olur. Kullanımı basit arkadaşlar. Evet. Bekleyelim ve bitsin. Şu an 4K olduğu için arkadaşlar biraz yavaş yapıyor videomuz. Normalde şey olsaydı daha hızlı yapardı. 1080 falan. Bitmek üzere. Evet, bekleyelim ve bitti. Ve arkadaşlar videomuz burada yapımı bitiyor ve buradan benim yüklü olmuş olduğum yapım videoların içinde videomuz gelmesi gerek. Evet, burada videomuz görüyorsunuz.
Merhaba, nasılsınız?
CapCut'ta bu şekilde videolarınızı yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.